Merhaba arkadaşlar, yeni videoyla daha sizlerleyiz. Ben Fujifilm Ankara Showroom'dan Hazar Çelik.
Ben Fujifilm Ankara Showroom'dan Doğukan Sevinç.
Evet, Enver Hoca ile beraberiz bugün. Enver Özüstün. Hocam hoş geldiniz, nasılsınız?
Hoş geldiniz hocam.
Merhaba, hoş bulduk. Çok teşekkür. İyiyim.
Rica ederim.
Koşturma yoğunluk keyifli ama.
Süper hocam. <laughs> Şimdi bugün neden buradayız? Neler konuşacağız sizle beraber? Öncelikle Ankara Üniversitesi'ndesiniz.
Aynen, Ankara Üniversitesi İletişim Fakültesi Radyo Televizyon Sinema bölümündeyim.
İletişim Fakültesi. Şahane. Orada bazı projeler üretiyorsunuz ve bu projelerde kullandığınız bazı ekipmanlar var.
Doğru.
O yüzden sizleri çağırdık ve sizin fikirlerinize önem verdiğimiz için burada bir röportaj yapalım dedik sizinle.
Evet, evet.
Öncelikle hangi ekipmanı kullanıyorsunuz ve nasıl projeler üretiyorsunuz? Onlardan kısaca bir bahsetmek isterim.
Tabii. Şimdi İletişim Fakültesi'nde aslında iki şey var aşama. Birisi dersler üzerinde. Yani derslerde işte sinema ve televizyon üzerine öğrencilere kapsamlı dersler veriyoruz. Uygulama ve kuramsal. Bir de bizim bütün İletişim Fakültesi'nin atölyeleri var. Yani fotoğraf atölyesi, reklam atölyesi.
Hı hı.
Bizimki de film atölyesi. Bir de orada dersler dışında ekstra projeler üretiliyor.
Hı hı.
Zaten Doğukan da bazı projelerimizde yer almış ve çok ciddi destek vermişti. Oradaki yoğunluğu gördü kendisi. Çok ciddi bir şey var, hareketlilik var.
Evet. Ya bayağı bir film seti kurup orada yoğun tempolu işler yapıyorsunuz.
Evet, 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 evet. Aynen, aynen. Ya bazen şey gibi oluyor böyle, öğrenci projesi gibi değil artık biz onun bayağı bir üstüne çıkmaya başladık.
Çok iyi.
Tabii onun üstüne çıktıkça da gereksinimler artmaya ve değişmeye başladı.
Hı hı.
İşte o noktada Fuji ile tanışmış olduk. Ama benim Fuji ile tanışmam çok eskidir.
Evet. Evet, nasıl tanıştınız hocam Fuji ile?
<laughs> Ya şöyle çok enteresan, ben şimdi fakülteye girmeden önce, yıllar önce dışarıya tanıtım filmleri, işleri vesaire oluyordu ve biliyorsunuz bu BTC, Bakü Tiflis Ceyhan Petrol Boru Hattı'nın bir lot aslında tanıtım filmi işini almıştık.
Hı hı. Hı hı.
Ama şey bakın o dönemlerde bir şey kullanıyorduk. Yani manuel dediğimiz 35'leri falan.
Hı hı.
İsa Özdemir var. Bu alanda, fotoğrafçılık alanında çok iyidir.
Evet. Kendisine de selam gönderelim buradan.
Evet, evet bu arada gerçekten üstattır. İlk dijital makineyi aldı. Yani şimdi o ana kadar biliyorsunuz işte o şey kullanacaksınız. Aman dikkatli pozlayın, bilmem ne, yakmayın filmi, iyi kullanın.
Evet.
İlk yıllar önce ne kadar oldu? Belki bir 20 yılı bile bulabilir. Bizim ilk dijital Fujifilm makine geldi.
Hmm.
Küçük. Şimdi sahaya gidiyoruz. BTC'nin devasa istasyonları, devasa teknoloji var. Fakat o cihaz inanılmaz ilgi çekti. Şundan dolayı durmadan çekiyorsunuz. Hani böyle çat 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 çat.
Film derdi yok.
Ha, bu çok ilgilerini çekti insanların.
Dijital.
Fakat şey dikkatimi çekti. Biz bunları alıyorduk ki tabii o zaman düşünün çözünürlükler ne kadar düşük, teknoloji ne kadar düşük.
Evet.
Fakat atıyoruz bilgisayara, görüntüler inanılmaz. Şimdi o ana kadar baktığımız filmlerle onların farkına bakıyoruz. Ben diyorum bu çok acayip bir makine falan diyordum. Yani böyle izliyorum işte BTC'dekiler geliyor bakıyor. Toplanıyor mühendisler. Böyle inanılmaz bir manzara. Yani şey koca koca devasa adamlar bakıyor bu nasıl bir renk falan.
Evet.
O Fuji ile tanışmamız enteresandır. Ben şey dedim, bu çok başarılı bir marka dedim gerçekten. Ama hani sonra Fuji ile uzun süre bir kopuş oldu. Yani bilmiyorum bu sektörel anlamda olabilir, başka şeylerden olabilir ama gerçekten Fuji ile ilk tanışmamız, ilk deneyim çok iyiydi.
Evet.
Ve ilk deneyimi ben şey derim, çok önemli.
Süper. Evet.
İlk intiba.
İlk tanışma.
Evet, evet, kesinlikle.
<chuckles>
Yani böyle olumsuz bir şeyse onun bir daha çok zor dönersiniz.
Evet.
Sonra ikincisi de çok enteresan oldu. 3-4 yıl önce bizim fakülte kurumlarla çalışmalar yürütüyor.
Hı hı.
Büyük projeler yürütüyor. Şimdi aradan uzun yıllar geçmiş. İşte belli markalarla çalışılıyor. Hep alışılmıştır ya.
Hı hı.
Yani vesaire derken bir hoca geldi. Profesör hocamız. O projenin arka şeyini çekiyor. Görüntülerini ha.
Backstage görüntüler için.
Ama çok iyi böyle kendisi bir de iyi bir fotoğrafçı. Öyle hani gel gel zaman lensler bilmem bir çanta açan şey diyoruz, bu lensler ne falan.
Evet.
Aa, Fuji çıktı içinden. Hocam dedim bu nasıl bir şey dedim, niye Fuji falan. Oturdu zaten hoca şey yani inanılmaz böyle olayı çözmüş işte dedi Fuji böyle bilmem ne bilmem ne. İkinci Fuji ile şeyimiz de burada başladı. Gerçekten şöyle söyleyeyim. Fuji'yi kullanan ve bilen şeyini anlıyor. Kalite farkını.
Hı hı.
Mesela orada hoca dedi ki bize hocam nereden geldi Fuji aklınıza dedim. Ben kimsenin gelmez. Belli bir şeyler vardır. Ya dedi bu dedi bu işin dedi şeyi markası bu dedi. Fuji dedi.
Evet.
Bir yarım saatten fazla sohbet ettik. İşte ondan sonra da buraya geldi. Ama o iki deneyim güzeldir benim için yani önemlidir.
Evet. Süper. Güncel olarak hangi ekipmanlar var şu an? x-t4 kullanıyordunuz galiba.
Aynen. 16-80 var. Bir de 50-140 var.
Hı hı. 50-140 2.8 diyaframlı.
Evet evet. Aynen.
Zaten hani video için oldukça güzel ekipmanlar bunlar.
Ya evet. O da çok hoş.
Diyafram aralığı.
Aynen 2.8'de.
Müthiş.
Zaten bu şu an güncel çektiğiniz projenin ismi neydi?
Fajavu'yu çektik.
Hı hı. Onda bol bol gördüm ben sette 50-140'ı.
Ya o müthiş. Keskinlik, renk doygunluğu, tabii sağ alan derinliği falan çok başka bir cihaz ya.
Evet.
Zaten sette çekimlerde monitör bağlantımız var.
Hı hı.
Monitörden bakıyorsunuz. Şimdi ikinci, üçüncü kameralar yine Fuji'nin.
Hı hı.
O gün biz 4 veya 5 Fuji ile şey yaptık, çekim yaptık.
Hı hı.
Hı hı.
Şimdi bir iki tanesinde lens, tabii lens çok fark edermiş. Yani bunu kabul edelim.
Tabii. Tabii.
Yani lens şey gibi, insan gözü gibi ve o lenslerde bir ikisinde farklılık vardı ve mesela orada konuya çok hakim olmayan yani kamera önündeki şeyler bile şey diyordu.
Hı hı.
Ya bu nasıl bir görüntü farkı?
Evet.
Yani direkt fark ediyor, kabul edelim.
Evet. Peki şunu soracağım şimdi farklı ekipmanlarla hani sinema sektöründe dersler veriyorsunuz, öğrencilerle ilgili çok hani sorular cevaplıyorsunuz. Fuji'nin arayüzü sizce kolay mı?
Ben şuradan gireyim. Şimdi biz video sektöründe gelirken video kameralara alıştık.
Hı hı.
Yani böyle bir alışkanlığımız var. Yapısal olarak kullanım.
Hı hı.
Ama yeni nesil, mesela bizim Fuji'leri alma nedenimiz alttan şey bir baskı oldu. Yani öğrenciler der ki hocam niye hep biz video kamera kullanıyoruz?
Hı hı.
İşte aynasız var, pratik, taşıması kolay.
Hı hı.
Biz açıkçası bir süre direnç gösterdik bunu. Net.
Evet.
Ama o kadar arttı ki bu baskı ve kabul edelim bu alttan gelen şeye kulağınızı kapayamazsınız.
Hmm. Evet. Yani birazcık öğrencilerin de bu yönde talepleri oldu yani.
Kesinlikle. Çünkü onlar kullanıyor sonuçta ve etkin bir şekilde kullanıyor.
Evet. Evet.
Ondan sonra bu
Çünkü öğrenciler bir yerde üşengeç yani taşımak istemiyorlar. Daha hafif cihazlar taşımak istiyorlar.
ya tabii ya aslında bir yandan da çok doğru ya. Yani şey diyorum ben bazen şimdi bir sırt çantası için artık birçok şey koyup bilgisayarınıza koyuyorsunuz ve bir prodüksiyon oluşturuyorsunuz ve şaka maka yani ciddi ulaşıyor.
Evet. Aynen öyle. Tabii. Evet.
Çocuklar için de bu çok rahat, çok pratik.
E tabii. Çünkü sinema kameraları da hani gerçekten ağır, lensleri ayrı, çantada
Ağır. Aynen.
Tripodu bile bir ayrı ağır.
tabii tabii çok ağır yani.
Tripodlar dert. Çocuklar bunu çözdü, aldık. Onlar çok iyi kullanıyor. Yani hani şimdi gerçekten giriyor bakıyor, hatta çoğu şeyi ben açık söyleyeyim. Ben soruyorum falan nasıl diyorum ve inanılmaz anlatıyor.
Evet.
Yani diyorum nasıl oluyor?
Süper.
Böyle giriyor çıt çıt bakın hocam buradan falan diyorum. O süper diyorum. Ve çok hızlı öğreniyorlar. Mesela bilmeyenler de hızlı öğreniyor.
Çok iyi.
Bilenlerse zaten hani ne derler? Takla attırtıyor cihazı.
Hemen hızlı hızlı kullanıyorlar, çözüyorlar zaten.
Çok çok. Diyor işte hocam şu hemen piyasa.
Evet.
Çok kullanımı rahat.
Evet. Peki şunu da sorayım. Şimdi hani ekipman konusunda tamam X-T4'lere şu an güveniyorsunuz. Hani güzel gidiyor.
Evet.
Işık konusuna gelecek olursak.
Hı.
Şimdi o sette bulunduğumuz zamanlarda bol bol godox gördük sizin orada sette, fakültede.
Evet, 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 evet.
Onlarda da hani öğrenciler bayağı bir kullanıyorlar. Özellikle RGB modellerine bayağı bir kurmuşsunuz.
Evet, evet, evet.
TL120 vardı.
Aynen.
Çok güzeldi o cihaz. Yani ışık bir kere şey hani bizim sinemanın olmazsa olmazı. Yani ışık yoksa görüntü, ya ışık kullanmayı bileceksiniz doğal ışık da olsa ama yapay ışıksa kabul edelim ışık sette kullanımı en zor ve en evet kurtarıcı ve bir de en kurulumu en zor olan ve bu sektörde bence eleman bulmakta en zorlanan alan, çünkü kimse girmek istemiyor çünkü cihazlar ağır, kurulumda problem var vesaire ama şimdi mesela bizim o gün kullandığımız malzemeler çok pratik kullanımı.
Evet. Hı hı. Hayat kurtarıcı aslında. Kesinlikle. Hmm. Evet. Hı hı. Evet. Şimdi o gün sette LD150 vardı, TL'ler vardı.
Vardı. Vardı. Aynen.
Bir de SL150 bu sabit 5600 Kelvin'lik ışık vardı.
Evet. Aynen aynen. Zaten bu TL150'lerdi sanırım renk RGB olanlardı.
Ha TL120 aynen tüpler.
Onlar bir kere müthiş. Bizim mesela projenin arka fonunu onlar kurtardı.
Hı hı.
Çünkü bizim bulunduğumuz mekanın arka fonu çok başarılı değildi.
<chuckles> Süper.
Hatta biz kara kara düşünüyorduk.
Evet.
Hatta ben şey dedim, bu bir kere şeyden bir bahsedeyim. Faje bu.
35 kişinin çalıştığı büyük bir proje. Yani gerçekten çok ciddi bir projeydi ve iddialı bir projeydi.
Hı hı. Evet.
Girerken projenin en zorlandığımız yanı şu oldu. Çekim bizim atölye ve atölyenin arka mekanları zayıftı.
Hı hı.
Yani nasıl yapacağız sağlam derini falan derken Doğukan o ışıkları getirdi.
Evet.
Sonra Doğukan'ın bir çekimini izledik biz. Ya ben çok kararsız kaldım. Ya dedim çok mu yapay olur? Çok mu böyle hani farklı bir ışık, atmosfer olur?
Evet.
Sonra Doğukan çok diretti. Hocam bir deneyelim. Geldi o ışıklar ve aman Allah'ım dedim gerçekten.
Bütün ambiyans bir anda değişti, değil mi? <laughs>
Yani dedim ki ya dedim benim başım en çok ağrıtan oydu. Yani çok düşünüyordum böyle.
Evet.
Oyuncular tamam, ekip tamam, her şey tamam. Şaryo var, bir şey var. Ve bir anda değişti her şey ya. Müthiş.
Ya o çekim yaptığınız mekanı bir anda tanıyamadınız.
Bence her eve lazım. Hani bırakın stüdyo, eve bile lazım.
<laughs>
Onun
Müthiş.
Her sete bir tane.
TL30'lar var böyle küçük tam cep boy. Onlar aslında herkesin cebinde bir tane taşıyabilir.
Aynen. Her sinemacı, her
Kesinlikle ya.
Evet.
videografırın cebinde bulunacak o.
Evet.
Hatta M1'ler var ya, arka cebe giriyor direkt.
Aynen, cep telefonu gibi zaten küçücük.
RGB.
Ya bir kere ışık kullanmak gerekiyor. Yani hani ışığın ve artık şey de çok değişti. Skalası da değişti.
Hı hı.
O RGB'ler mesela olmasaydı haberim olmayacaktı. Yani gördüğümüz zaman da yabancılık çekiyorduk. Çünkü o ışıklar sapmalar yapıyordu.
Hı hı. Evet.
Monitörle gördüğünüzde şeydeki farklı hiçbir sapma yoktu mesela.
Işık daha önce ne kullanıyordunuz peki?
Evet.
Yani 3200 tungstenleri kullanıyorduk.
Hı hı. Şey, kırmızı kafalardan mı vardı?
5600 kırmızı kafalar. Onların da bir yeri var. Yani mutlaka.
Hı hı.
Yani her işi bir yerde kullanırsınız ama ışığın en önemli yanı bence pratikliği.
Evet.
Yani mesela Godox bunu sağlıyor ki renk sapmaları neredeyse hiç yok.
Hı hı.
Yani gördüğünüzde kurgudaki aynen.
Aynen. Yani siz monitörde izlerken kurgu masasını aldığınız zaman istediğiniz sonucu hemen alabiliyorsunuz.
Aynen, aynen. Kesinlikle, kesinlikle. Kullanımı çok pratik bir kere.
Hı hı.
Bir de bataryalı olması çok güzel.
Evet.
Bir de şebekeden de çekiyorsunuz.
Hı hı.
Ya şimdi çocuklar ışıktan hep çok korkuyorlar. Mesela o gün çocuklar ışık deyince keyifle yaptılar.
Hmm. Süper.
Ekip.
Bir de hani cep telefonuyla hemen hızlıca
Zaten
Aynen.
uygulamadan kontrolü var.
eğlenceli ışıklar yani teşvik ediyor.
Abi bu da çok güzel ya. Cep uygulama.
Evet.
Evet, Godox Light ile ışıkların uzaktan.
Tabii tabii. Ya Volkan oradan uzaktan ben hala bakın bizim kafa şöyle. Ya çok da bir gidin şu ışığı düzelteyim diyordu ben de.
<laughs> Hemen telefonla öyle.
Hocam bir saniye cepten çıkarıyor.
<laughs>
<laughs> Işıklar kapansın, tak basıyor kapanıyor, müthiş.
Müthiş bir şey. <chuckles>
Yani set yorucu bir şey ve pratikleşmek gerekiyor. Yani böyle eskiden o şey kafası kablo çekelim, ağırlık taşıyalım, bunların bir an önce kalkması gerekiyor ya.
Evet. Evet.
Yani bu kalkmalı.
Evet. Yani artık hani teknoloji bize bazı şeyleri sunuyor.
Evet.
Onu da sonuna kadar kullanıp işi daha kolaylaştırmamız da gerekiyor biraz.
Kesinlikle. Ya enerjinizi oradaki o şeye harcamayacaksınız. Yani görsele harcayacaksınız ve mesela bunlar bunu sağlıyor.
Hı hı.
Yani kesinlikle. Bir de tabii bu kullanımlarla birlikte şeyi de gördük biz. Yani biz de bir şey yeni yeni öğreniyoruz. Çünkü teknoloji çok hızlı ilerliyor.
Hı hı.
Yani bizim tamam temel kuramsal bilgileri anlatıyoruz ama Sizler bir şey getirip bize paylaştığınız zaman aa diyoruz bu da mı gelmiş?
Evet, kesinlikle.
Mesela bu anlamda mesela çok büyük bir paylaşım oldu.
Evet.
Hani hem destekleriniz hem malzeme anlamında.
Hı hı.
Bu da şeyi açıyor tabii bizim bakış açımızı değiştiriyor.
Evet.
Yani mesela bu kolaylıkları sağlayacak sistemler kullanmayı yeğliyoruz doğal olarak.
Hı hı. Evet. Evet. Bir de hani öğrenciler tarafından da hani büyük kolaylık oluyordur. Yani ileride sektöre girdikleri zaman nasıl bir teknolojiyle karşılaşacaklarını da anlık olarak görebiliyorlar burada.
Aa, kesinlikle.
Ya da şimdi eskiden mesela kırmızı kafaların kullanım zorluğu, kablolar falan.
Aynen.
Ama şimdi öğrenciler bu sistemle sizin bu çektiğiniz filmde böyle de bir sistem demek ki artık teknoloji buraya doğru evriliyor diyebiliyorlar artık.
Kesinlikle. Zaten bu siz biliyorsunuz bizim okulda bir şey düzenlemiştiniz, bir atölye.
Evet, atölye düzenlemiştik.
Şimdi bu atölye, bu kullanımlar aslında biz hemen çok yakın bir kuşağın şeyini yetiştiriyoruz. Yani bu malzemeyi görüyor, bunu kullanıyor, bunun pratikliğini görüyor.
Evet.
Öyle yetişiyor aynen. Biz nasıl bir öncesi üstadların ya da okulda gördüğümüz cihazları kullanıyorsak şimdikiler bunu kullanıyor.
Hı hı.
Ve şöyle söyleyeyim. Mesela benim düşündüğümden çok daha yaygınmış. İşte o gün çekimlerde birkaç kamera gerekti bize.
Hı hı.
Böyle geldi geldi Fuji geldi. Ha babam ya diyorum, bu kadar Fuji ne zaman nereden çıktı diyorum böyle. O cep çıkarıyor, o çıkarıyor.
<laughs>
Ciddi yaygınlaşmış mesela.
Evet, yani özellikle video artık aynasız makinelerle video çekilmeye başladığı süreçten itibaren gerçekten özellikle işte X-T3, x-t4 bu alanda çok sıklıkla kullanılıyor, çok yaygın.
Yani o... Evet. Evet. Yani bunu şey gibi algılamasınız yani reklam haydi yani samimi söylüyorum. Mesela bu kadar Fuji'nin orada o öğrenci ve X-T4'ler falan çıktı, lensleri çıktı falan.
Hı hı.
Enteresan, ben çok şaşırdım. Yani işte Volkan'da, onda, bunda görüntü kalitesi, kullanım kolaylığı, taşıma pratikliği.
Evet. Hı hı.
Ya bu hem yeni nesil çocuklar için hem de mesela bizler için de çok fark ediyor.
Evet.
Görüntü kalitesi her şeyle gerçekten her şeyde kullanabilirsiniz. Yani mesela televizyon programı çekiyoruz şu an. Orada bile kullanmaya başladık.
Hı hı.
Yani alıyoruz mesela, koyuyoruz malzeme gidiyoruz.
Hı, çok iyi.
Kısa filmdeki sonuç çok başarılı.
Hı hı.
Stabilizer özelliği mesela o çok bizi rahatlatıyor.
Evet.
Çok çok ben şunu söyleyeyim, ben hala videocuyum. Ben video kameram ama ben bunu şey üzerinden öneremem, kendi yüzüm üzerinden.
Hı hı.
Çocuklar yani gelecek bu nesil, bu nesil dedim işte ben bir 3-4 yıl sonrasından bahsediyorum yani.
Evet, çok da uzak değil yani.
Değil değil. Şimdi yakında giriyorlar mesela. Şimdi bizim bir ay sonra yaklaşık 5-6 tane öğrencimiz çok iyi yerde işe başlıyorlar mesela.
Evet. Hı hı.
Şimdi bunların da gördükleri şey hem video kamera hem de yanında X-T4 ya da Fuji'nin o ürünleri iyi gidiyor.
Aynen.
Kısa filmde ise kesin öneririm ama yani tabii mesela geçen gün şeyi kullandık 18 kaçtı?
55.
55. Mesela o da çok iyi bir sonuç verdi.
Evet. Hani kit lens ama hani kit lensin
Mesela ben kit lens
2.8'e 4 diyafram.
üstünde. Evet.
çok şey yaptı ama hani Filmle uğraşacakların bir lens olayına biraz para harcamaları gerekiyor. Çok fark ediyor.
Tabii. Hani en azından bir prime lensleri olması lazım herhalde, değil mi?
Evet, çok fark ediyor.
Aynen.
Ve öğrencilerden birkaçında prime lensi var. Diyorum, nereden çıkarıyorsunuz bunu?
<chuckles> Ne ara aldınız? <laughs>
Ara ara buraya geliyor onlar. <laughs>
<laughs> Kaynak burası demek ki.
<laughs> Aynen hocam. <chuckles>
Müthiş valla. Güzel ya. Yani teknoloji pratikleştikçe ve kalite arttıkça şeyden kurtuluyorsunuz, hamballıktan.
Evet.
Çıkan sonuç başarılı oluyor. Katılım yüksek oluyor öğrencilerde. Yani mesela ışıkta biz çok zorlandık hep uzun yıllar.
Hı hı.
Ama şimdi şey ki yeni dönemde de yeni ışık malzemeleri.
Hı hı.
Tabii o eskileri hep kullanacağız. Hiçbir zaman atmayacağız ama onları başka yerde değerlendirip bu ışıkları, malzemeleri devam edeceğiz. O zaman ışıklı kamera kullanımında hani öğrenci kullanan öğrenci sayısı artacak, ürün artacak. Bizim için şu çok önemli.
Evet.
Çıkan ürün sayısı. Yani ve onun niteliği açıkçası bu malzemeler bunu belirliyor. Çünkü birçok öğrenci o büyük video kameraları, o ağır ışıkları gördüğünde bırakıyor ve bu sayı ciddi oranda.
Evet.
Böyle %40-50'lerde yani.
Hmm.
Hani, tabii mesela bu malzemeler geldiğinden beri çocukların ilgisi arttı.
Hadi ya. Hmm. Biraz daha heveslendirdi taşınabilir olması.
Ciddi anlamda. Tabii yani çok değişti o anlamda.
Çok iyi. Eyvah, bunu duyduğumuza çok sevindik.
Bizim amacımız da yani okulların var olma nedeni ürettikçe görüyor ve yapabileceğine inanıyor.
Evet.
Ama bir kere o kesilsin bir daha yapmıyor çocuk.
Hı hı. Evet.
Ve bir de şu anki dünya görsel bir dünya üzerine durmadan çekiliyor, tüketiliyor, çekiliyor, tüketiliyor.
Kesinlikle.
Yani ben bazen çocuklar şey, hocam bu kadar üretime ihtiyaç var mı diyorum. Yetişemiyoruz ki. Çünkü her yerden bir şey izliyoruz ve çok üretilmesi gerekiyor.
Evet.
Bu anlamda bu makineler çok başarılı.
Evet. Evet hocam, ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ederiz. Bizi aydınlattığınız için, katıldığınız için.
Ben çok teşekkür ederim. Son bir şey eklemek istiyorum.
Tabii ki.
Gerçekten bu projelerde Fujifilm'in inanılmaz bir desteğini gördük. Gerçekten çok hani ticaret bir tarafı vardır ama bir de samimiyet.
Hı hı.
Bu anlamda okuldaki o projelerde öğrencilerimiz hep bunu hissetti.
Hı hı.
Bizler çok hissettik. Yani o anlamda çok teşekkür.
Evet.
Rica ederiz hocam. Her zaman. <chuckles> Evet. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi günler.
Görüşmek üzere.